Olay yeri normal durumda şu an.
30-25, 29 210.
Kontrol ediyoruz efendim.
Araç bildirmiştik efendim, alabildiniz mi?
Merkezi. Elimizdeki konu bitti efendim. Belirtilen yere geçiyoruz. Şu an için net bir bilgi yok.
64-20 anlaşıldı. Sorguya tabletten devam ediyoruz.
Anlaşıldı 47. Şu anda elinizde konu var mı?
Anlaşıldı.
98 10 merkez.
Doğru efendim, terk edilmiş motorla ilgili şu an elimizde konu yok. Onun gereğini yapıyoruz.
12-12 merkez dinlemede tamam.
Anlaşıldı merkez. Olay yerine intikal ediyoruz. Anlaşıldı.
Motorun plakaları yok. Buraya terk edilmiş.
Yardımcı olabileceksiniz arkadaşlar.
Doğrudur merkez.
Merkez dinlemede.
Olumsuz.
73
Anlaşıldı merkez. İvedi bir şekilde iptal edin, tamam.
2000 model mor renkli Renault otomobil tabelası yok. Anlaşıldı. Merkez çağırıyor Kocaeli. Dinliyorum.
Ayrıca bağlı trafik unsurlarımız, ilçe ekiplerimiz gerekirse vatandaşın tüm araçlarını trafiğe çekin.
Herkese görevinde başarılar diliyorum.
Merkez. Emirlerine saygı duyuyorum. Bütün istasyonlar
Merkez ekiplerimiz, personelimiz duyarlı olsun.
84 toplam 27 olmuş 27.
Olumsuz efendim.
Merkez dinliyor efendim.
Tüm personel göreve çağrılacak.
Merkez, bütün istasyonlara hitap ediyorum. Bütün arkadaşlarıma hitap ediyorum. Bulundukları yerden kıpırdamayacaklar.
98 10 merkez.
30-25, 29 210.
Gözaltına alınması noktasında tüm birimlerimizi uyaralım.
Yeri terk etmeyecekler. Benim emrim haricinde hareket etmeyecekler.
Türkçüm kendi cihazınızdan sorar mısınız? Arkadaş nöbete çıktı.
İl merkezi ve ilçelerimizde genel durum normal. Karayollarımız trafiğe açık verdiler. Arkadaşlarım Allah korusun herkes. Kolay gelsin.
Fevzi Paşa Caddesi gidiş gelişi tamamen kapatalım. Tamam arkadaşlar, sakin hareket edelim.
26 merkez tam önce takip ettim.
Gerek olsun olsun
Anlaşıldı. Tamam abi. Arkadaş bildirecek abi, tamam. 76 152 merkez. Doğrudur. Kapatıldı, tamam.
Müdürüm, anlaşıldı geriye.
Efendim bu Akşemsettin ve Akdeniz Caddesi'nde kısmen trafik var, doğrudur.
26 25 anlaşıldı efendim.
Ben şu an Akdeniz Caddesi'ne kapalı girişi kapattım. Diğer tarafını kapatıyorum.
Merkez emirleri dinliyor efendim.
Bütün ekiplerimiz talimatları düzgün takip etsin. Bulundukları bölgede araçlarını yan çekmek suretiyle yolu kapatsınlar trafiğe.
45-32 konuşuyor efendim.
Karakol ekibine bilgi verin efendim. Buraya intikal etsinler.
20 36 merkez.
Bu tür eylemlere kesinlikle müsaade etmeyecekler.
20 merkez. Beni dinleyen arkadaşlar söylüyorum. Hiç kimsenin konusunu hayır. Buradan bir çıkmayacağını bilirim. En son emniyet tarafına doğru
48 merkez.
20 merkez. Merkez emirleri dinliyor efendim. Trafiği kapatıyorum. Birçok komutan gerekeni söyledi. Emirlerinizi bekleriz müdürüm.
20 36 dinliyor.
25 18 direkt konuşun.
Merkez doğrudur, kalkmak ancak araçları hızlı çalıştırıp ateş açıp içeri girmeye çalışıyor. 48 merkez.
31 merkez.
Herkese görevinde başarılar diliyorum. 20-22.
Merkez ekiplerimiz, personelimiz duyarlı olsun.
84 toplam 27 13 27.
Olumsuz efendim.
Ayrıca bağlı trafik unsurlarımız, ilçe ekiplerimiz gerekirse vatandaşın anons etsinler, anons etsinler.
22-20'nin talimatlarını tekrar ediyorum. Arkadaşlar Allah korusun, herkese kolay gelsin.
Tamamen kapatalım. Tamam arkadaşlar, sakin hareket edelim. 76 152 merkez. Doğrudur, kapatıldı, tamam.
Merkez.
Bu tip eylemlere kesinlikle müsaade etmeyecekler.
45-32 konuşuyor efendim. Karakol ekibine bilgi verin efendim. Buraya intikal etsinler.
Trafiği kapatıyorum.
Olay yeri normal durumda şu an.
30-25, 29 210.
Araç bildirmiştim efendim, ayarlayacağız mı?
Merkezi. Elimizdeki konu bitti efendim. Belirtilen yere geçiyoruz.
Şu an için net bir bilgi yok. Anlaşıldı, bilgi vereceğiz.
Anlaşıldı 47. Şu anda elinizde konu var mı? 98 10 merkez.